Her köpek korumuyor ne yazık ki. Örnek veriyorum, yerli bir ırk, aşırı cesur. Bakın, gerginlik var, ısırma var. Gerginlik var, ısırma var. O zaman ne yapmamız lazım? Bir santim falan topun içine giriyor. İstediği yere yapıyor. Bu sefer köpeğiniz diyor ki lan o yaptıysa ben de yaparım. Bu köpeğin bütün aşıları tam diyorlar. Yalan. Doğru düzgün iç parazit bile yapmıyorlar. John Wick filmindeki Belçika Malinois'lardan olsun istiyorsanız bizim video serimizin tamamını izlemeniz ve köpeği o şekilde yetiştirmeniz lazım. Sen presa canario alırsın, eğitimine dikkat etmezsin. Kukuru durdurabilirsin böyle. Presa Canario'yu durduramazsın. Kol kola girersiniz, sizi sürükler götürür. Neden? Hayvan elli kilo. Beyaz çıktığı zaman maltese diye satıyorlar. Alabula rengi olduğu zaman da ne yapalım artık maltipo diye satıyorlar. Ne ön planda? Oyun ön planda. Oyuncak ön planda. Burada bu iş işlemez. E o zaman diyor ki eğitmen ne yapalım? Attım. Dört gözle sizi isteyen, arzulayan bir köpek olsun istiyoruz ya. İşte bunun püf noktası köpeğin aç kalması.